Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte bir video görmüştüm. Ve eski sürümü indirip bunu bak denemek istedim. Yani şu anda yükleniyor. Herkes merak içindedir. Yani ne olacağını video koyayım, isterseniz izleyin.
iki bin on altı yılında bir çocuk konuşan Tom'la oynarken bir anda korkunç bir hatayla karşılaşmış. Oyuna girdiğinde Tom'u gözleri fırlamış ve ağzını da garip bir şekilde görür. Ve hemen bunu çekip YouTube'a yükler. Bazıları oyunun hacklendiğini ve hackerların çocukları korkutmak için Tom'u bu hale soktuklarını söylediler. Oyundaki bu hatadan sonra Talking Tom bir süreliğine her yerden kaldırıldı ve hack sorunu düzeltilip yeniden getirildi. Fakat video yükleyen çocuğun dediğine göre yaşını bin dokuz yüz doksan dokuz yaptıktan sonra bu hale gelmiş. Bazıları bunun gerçek olduğunu söylüyor. Ben de merak ettim açıkçası. Bu videoya yirmi beş bin like gelirse eski sürümü indirip bunu sizlerle deneyeceğim. Bakalım neler olacak.
Ama herkesin haberi olacak. Yani şu an sizin için hep beraber. Gözünüzün önünde deneyeceğim. Tom yaş soracağından eminim. Yaşını sormazsa hızlandıracağım. Yani inşallah sorar. Sordu. Hemen yapıyorum. Ve tamam. Ve bir şey olmadı. Adını ne koyayım? Hmm, buldum. Ve